To be konusuyla alakalı egzersiz birdeyiz. Burada çeviri yapacağız arkadaşlar. Çeviri yaparken to be yani am is are konusunu çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi birinci cümleden başlayalım. Ne diyor bakın birinci cümlede? Deserts are dry regions. Şimdi are'dan sonra ne gelmiş? Sıfat gelmiş. Biliyorsunuz to be'den sonra sıfat, isim ve edat çok kullanılan yapılardı. Dolayısıyla e, burada da aynı e, yapıyı görüyoruz. Sıfat gelmiş. Hatta sıfat tamlaması diyebiliriz. Demek ki bunu nasıl bitireceğiz? Çevirince yüklemde dır dir olacak. Are değil de were olsaydı dı di olacaktı. Bakın çevirirken ilk yapmanız gereken şey şu. Önce fiili şöyle kare içine alalım. Are'ı e, kare içine aldık. Önce arkadaşlar özneyi çeviririz. İngilizceden Türkçe'ye çeviri yaparken önce özne. Özne fiilin sol tarafında bulunur. Yani burada deserts. Sonra nesne çevrilir. Nesne de fiilin sağ tarafında bulunur. En son yüklemin kendisi çevrilir. Şimdi burada are olduğu için ağzımdan en son çıkacak ifade dır dir olacaktır. Şimdi önce özneyi çeviriyorum. Desert ifadesi ne demektir? Çöller demektir. Desert çöl, S takısı onu, onun e, çoğul yapmış. Dolayısıyla çöller diye çevireceğim. Çöller. Şimdi sağa geçiyorum. Dry regions bu ne demektir? Kurak bölgeler diye çevrilir. Çöller, kurak bölgeler. Fiil neydi? Are'dı. Bakın kare içine almıştık. Are'ı nasıl çevireceğiz? Kurak bölgelerdir. Bakın çeviri tamamlandı. Çöller, kurak bölgelerdir. Bakın are, am is are yani to be kullanmamız gerektiğini nasıl anlarız? Bunun olumsuzu nasıl olur? Çöller kurak bölgeler değildir. Ha, değildirli olduğu için to be kullanmamız gerektiğini anlayabiliriz. İkinci cümleye geçelim isterseniz. John is at home. Şimdi ne yapacağım? Önce is'i daire içine aldım. Önce ne yapıyorum? Sol taraftaki özneyi hallediyorum. Sonra sağ taraftaki nesneyi hallediyorum. En son is'in kendisini çeviriyorum. Is'i burada nasıl çevireceğim? Dır dir şeklinde. Ağzımdan en son çıkacak ifade dır dir olacak arkadaşlar. Şimdi birinci e, yapacağımız şey özneydi. John. Direkt John'u özel isim olduğu için değişmeden kullanıyorum. Sonra sağa geçiyorum. At home. John evde. Evet, şimdi is nasıl karşılık bulacak? Dir şeklinde. John evdedir.
Peki neden is geldi de are gelmedi? Çünkü John tekildir. Tekiller is alır. Çoğullar are alır. Gelelim üçe. The retina is very sensitive. Artık alışın. Hemen is'i daire içine aldınız. Daha doğrusu kare içine aldınız. Sol taraftaki öznem ne? Retina. The retina. Retina ne demek? Zaten bildiğiniz retina. Direkt retinayı yazıyoruz. Sağda very sensitive ifadesi var. Very çok demek, sensitive hassas demek. Retina çok hassas. Şimdi is. Is'i nasıl çevireceğim burada? Tır şeklinde. Retina çok hassastır. Bakın bu da bitti. Hassas değildir dersiniz olumsuzunu. Dolayısıyla ne yaparsınız? Oradan to be olduğunu anlarsınız. Neden retinadan sonra burada is gelmiş? Çünkü retina tekil. Dördüncü cümleye geçiyorum. He is my brother. He arkadaşlar erkekler için kullanılır. O demektir. Tekil e, şekilde kullanılır. She ise kadınlar için kullanılır. It hayvan ya da cansızlar için kullanılır. O da it, e, it de tıpkı he ve she gibi o diye çevrilir. Şimdi he, evet bakın is'i kare içine aldınız. Solda he. Önce he'yi çeviriyorum. O. Ne yapıyorum şimdi? My brother sağ tarafı çeviriyorum. Benim erkek kardeşim. Bakın is'i nasıl çevireceğiz? Dir diye çeviririz. Çevirebiliriz. O benim erkek kardeşimdir. İstersek de Türkçenin kullanım e, kullanımı bize bunu e, müsaade ettiği için kardeşimdir ifadesindeki dir'i silebiliriz. Nitekim burada kardeşim deyip e, bu şekilde kullanmışız. O benim erkek kardeşim. Ha isterseniz dir ekleyebilirsiniz. Gelelim beşe. They are in the kitchen. Hemen şöyle sor-, sorayım. Neden they is değil de they are? Çünkü they çoğuldur. Çoğullar are alır. They are in the kitchen. Are'ı kare içine aldınız. Önce they'i halledelim. Ne demektir o? Onlar demektir. Sağ tarafa geçiyorum. In the kitchen ne demek? Mutfakta. Onlar mutfakta. Ya da onlar mutfaktalar. Ee, are'ı nasıl çevireceğiz burada? Onlar mutfaktadırlar diyebiliriz. Dır ifadesini. Ama kullanmasak da olur. Bu Türkçenin kullanımına, e, Türkçeyi kullanma isteğinize bağlı değişebilecek şeylerdir. Bunu onlar mutfaktalar diye bırakabiliriz buradaki gibi ya da onlar mutfaktadırlar ya da onlar mutfaktadır şeklinde çevirebilirsiniz. Neticede üçünün de olumsuzu mutfakta değiller şeklinde olur. To be olması gerektiğini anlarsınız. Altıya geçelim. Betty is beautiful. Hemen is'i ne yapıyorum? Kare içine alıyorum. Sol taraftaki öznemle Betty. Özel isim olduğu için direkt yazıyorum. Sağ tarafta beautiful, güzel demektir. Onu yazıyorum. Betty güzel. Evet, is'i nasıl çekeceğiz? Dır, dir şeklinde. Betty güzeldir. Peki şu, sorum şu. Neden Betty are beautiful değil de is beautiful? Söyleyin. Çünkü Betty tekil olduğu için. Çok güzel. Çoğul olsaydı are diyecektik.
Gelelim yediye. You are a student. You sen demek ya da siz demektir. Ne yapıyorum? Hemen are'ı kare içine aldım. You sen ya da siz. Bu seni tercih ettim ben. A student öğrencisin demektir. Are'ı e, arkadaşlar yine Türkçenin kullanım özelliğine e, bağlı olarak e, söyleyeceğim. Dır, dir belki görmüyoruz ama burada gizliden bir dır, dir ifadesi var. Sen bir öğrencisin. E, bunun to be olması gerektiğini şöyle anlarsınız. Olumsuz nasıl olur? Sen bir öğrenci değilsin şeklinde olur. Peki burada niye you are demiş de is dememiş? Çünkü you are alır. He, she, it is, is alır. We, you, they are alır. O yüzden. Diğer cümleye geçiyorum. Burada olumsuz bir ifade var. The answer isn't true. Değişmiyor olumsuz da olsa. Isn't'ı kare içine aldınız. Soldaki özneyi hallediyorum önce. Answer ne demek? The answer cevap demek. Cevap. Evet, sağa geçiyorum. True doğru demektir. Cevap doğru. Isn't olumsuz olduğu için değil diyeceğim. Cevap doğru değil. Değildir de diyebilirsiniz ama değil de olabilir. Peki neden the answer aren't değil de isn't dedim? Çünkü answer tekildir o yüzden. dokuz. The factory is outside the town. Şimdi is'i hemen kare içine aldım. Önce özneyi hallediyorum. The factory. Factory ne demektir? Fabrika demektir. O zaman fabrikayı yazdım. Fabrika. Sağa geçiyorum şimdi. Outside the town. Outside dışan, dışan, dışarıda demektir. Dışında demektir. Town da kasaba diye çevrilebilir. O yüzden ne diyeceğiz? Fabrika kasabanın dışında. Evet, is'i nasıl çekebiliriz? Dır şeklinde çekebiliriz. Fabrika kasabanın dışındadır. Peki neden are değil de is? E çünkü factory tekildir. Eğer çoğul olsaydı are diyecektik. Peki dışındaydı nasıl e, deriz? Is'i was yaparız. Şöyle olsaydı, the factory was outside the town olsaydı o zaman fabrika kasabanın dışındaydı şeklinde çevirecektik. Böyle arkadaşlar her bir cümlede yeni yeni bilgiler edineceğiz. Sindire sindire bu iş olacak. Gelelim onuncu cümleye. Ne diyor burada? I am not ready. Şimdi am not'ı ne yapıyorum? Kare içine alıyorum. I ben demek. Ben, şimdi ready sağa geçiyorum. Hazır. Am not nedir? Olumsuzdur. O zaman değilim. Bu kadar. I am not ready eşittir. Ben hazır değilim. Neden am olmuş burada? Is ya da are olmamış. Çünkü I oldu mu e, am kullanılır arkadaşlar. Peki hazır değildim nasıl diyeceğiz? Am was'a dönüşür. I was not ready olurdu. Eğer ben hazır değildim demek istiyorsam.
Gelelim on birinci cümleye. Shops were closed. Were'ü kare içine aldık mı? Aldık. Hemen özneyi hallediyorum. Shops ne demek? Mağazalar, dükkanlar, mağazalar. Closed sıfattır. Kapalı demektir. Dikkat edin, burada were var. Are yok. Dolayısıyla dır, dir yerine the, di şeklinde bitirmesi, bitirmemiz gerekiyor cümleyi. Mağazalar kapalı. Evet, were nasıl geçecek? Kapalıydı şeklinde. Bakın bunun olumsuzu ne? Kapalı değildi. Ha, oradan değildir'den yine to be olması gerektiğini anlarsınız. Peki kapalıydı değil de kapalıdır diyeceksek nasıl diyeceğiz? Were'ü neye dönüştüreceğiz? Is'e mi are'a mı? Shops çoğul olduğu için are'a dönüştürdük. Shops are closed. Olsa o zaman mağazalar kapalıdır. Were olduğu için kapalıydı diye çeviriyoruz. on ikinci cümleye geçelim. The method was not new. Şimdi was'ı hemen ne yapıyorum? Kare içine aldım. Öznem ne? Method. Method zaten Türkçesi de benziyor. Metot demektir. Yöntem demektir. Yöntem diyelim. Yöntem, evet, sağa geçiyorum. Not new. Yeni, evet. Was not. Was not nasıl olacak? Değildi şeklinde karşımıza çıkacak. Yöntem yeni değildi. Peki değildir nasıl olur? The method is not new şeklinde olur. Peki gelelim on üçe. They were successful. Hemen were'ü kare içine aldım. Öznem ne? They. They ne demek? Onlar. Sağa geçiyorum. Successful başarılı demek. Onlar başarılı. Were past olduğu için the şeklinde çevireceğim. Onlar başarılıydı. Peki onlar başarılıdır nasıl olur? O zaman they are successful olur. Peki neden were gelmiş? Çünkü they çoğuldur. They were tekil olsaydı was olurdu. Ama they çoğul olduğu için were oldu. on dördüncü cümle. The pictures weren't in the box. Weren't'ı kare içine alalım hemen. Önce özne. Pictures ne demek? Resimler. Resimleri yazdık. Sağa geçiyorum. In the box. Kutuda demek. Resimler kutuda. Weren't olumsuz olduğu için kutudadır demeyeceğim. Kutuda değildi. Kutuda, kutudaydı demeyeceğim. Kutuda değildi diyeceğim. Ha, weren't değil de bu aren't olsaydı ne diyecektim? Resimler kutuda değil diyecektim. Ama weren't olduğu için di ifadesini, past ifadesini, yani geçmiş zaman ifadesini kullanmam gerekiyor. on beş. Şimdi burada da bir soru var. Sorularda yardımcı fiilleri am, is, are'ı, was, were'ü en başa alıyordum. Hemen yanına özneyi koyuyorduk. Şimdi bakalım. Was the film boring? Bakın. Niye was oldu da were olmadı? Çünkü the film ifadesi tekildir arkadaşlar. O yüzden was the film oldu. Boring de sıfattır. Sıkıcı demektir. Nasıl çevireceğim? Film sıkıcı mıydı?
Ha, is the film boring olsaydı o zaman e, present yani geniş zaman, şimdiki zaman belki şeklinde çevirecektik. O zaman şöyle olacaktı. Film sıkıcı mıdır? Ama was olduğu için sıkıcı mıydı demek zorundayız. Ha, neden were oldu? Çünkü the film tekildir. Çoğul olsaydı, the films olsaydı o zaman were olurdu. Gelelim on altıya. Burada da yine bir soru var. Is your passport valid? Şimdi passport tekildir. O yüzden is olmuş. Is olduğu için, daha doğrusu tekil olduğu için is'i tercih etti. O zaman passport pasaport demek. Pasaportun valid geçerli demek. Pasaportun geçerli mi? Peki geçerli miydi diye nasıl çevirirdim? O zaman is'i neye dönüştürürdüm? Was'a dönüştürürdüm. Were olmaz çünkü passport, your passport, senin pasaportun tekildir. Dolayısıyla pasaportun geçerli mi? Was your passport valid olsaydı pasaportun geçerli miydi şeklinde çevirmemiz gerekirdi. Geldik on yediye. Burada da yine bir soru var. Are you happy? Neden is you değil? Çünkü you sen de olsa, siz de olsa tekil, tekil olan sen şeklinde de yorumlasanız, çoğul olan siz şeklinde de yorumlasanız fark etmiyor. You'lar are'la kullanılır. Present'ta are'la, past'ta were'le. Çoğul gibi kabul edeceğiz. Zaten siz çoğuldur da seni de yine İngilizler çoğul gibi düşünüyorlar. Are you happy? Sen mutlu musun? Şeklinde çevrilebilir. Ee, mesela nasıl anlarsınız bunun to be olması gerektiğini? Çünkü mutlu değilim dersiniz. Değil yine karşınıza çıktı. Oradan to be'yi anlarsınız. Peki mutlu musun değil de mutlu muydun nasıl olurdu? O zaman are neye dönüşürdü? Were'e dönüşürdü. Were you happy? Şeklinde kullanırdık. Gelelim on sekizinci soruya, cümleye. Were they in the library yesterday? Bakın they çoğul olduğu için were oldu. Dolayısıyla e, was kullanılmadı. Were'ü kullandık. Dolayısıyla burada nasıl çevireceğiz? They onlar demektir. Library de kütüphane. Onlar dün kütüphanede miydi? Şeklinde çevireceğiz. Burada were değil de are olsaydı kütüphanede midir? Yesterday'i de today'e dönüştürdük o zaman. Onlar bugün kütüphanede midir? Ama were olduğu için kütüphanede miydi şeklinde çevirmemiz gerekiyor. on dokuzuncu soru. Is water necessary for life? Bakın water su demektir. Başa is geldi. Neden is oldu da are değil? Çünkü water tekildir. Tekillerde e, I haricindeki, ben haricindeki o anlamına gelecek tekillerde is kullanıyoruz. E, necessary gerekli demektir. Life da hayat demektir. Şimdi şöyle çevirebiliriz. Su hayat için gerekli midir? Su hayat için gerekli midir? Bakın. Peki gerekli miydi deseydik nasıl olacaktı? Is'i neye dönüştürecektik? Was'a dönüştürecektik.
Ee, son cümlemiz am I right? Bakın I''lar her zaman am ile kullanılır. O yüzden are ya da is değil. I olduğu için am. Am I right? Bunu da şöyle çevireceğiz. Haklı mıyım? Şeklinde çevireceğiz. Değil şeklinde yaparız. Bakın haklı değilim deriz. O yüzden yine to be'yi e, oradan yine to be olması gerektiğini anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle egzersiz biri tamamlamış olduk ve hedefimize adım adım ilerleyeceğiz.